Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün yirmi dört sıfır üç günlerden pazartesi. Sizlerle birlikte her pazartesi yaptığımız gibi potansiyel trade'lik hisseleri takip ediyor olacağız. Piyasada herkes negatif konuşurken, birçoğu video bile çekmezken ben sizlerle her gün videoları, incelemeleri paylaşmaya devam ediyor olacağım. Kah aracı kurumların raporlarına bakıyoruz. Bazen takaslara bak-, bakıyoruz, bazen de tarama videoları yapıyoruz. Bugünün videosu tarama videosuydu. Şimdi genel olarak bir Borsa İstanbul'a baktığımızda sizlere hafta sonunda söylemiş olduğum gibi bir alımın geldiğini ve bakacak olursanız, e, yine kalemle çizmişiz gibi bir, e, yükseliş kanalı vardı. Bakın şöyle uzaklaştırıp göstereyim. Bu kanalın yine dibinden bir tepki verdiğini ben görüyorum. Burada rakamlar olarak sekiz bin dokuz yüz kırk altılara bir dokunup oralardan bir tepki vermiş Borsa İstanbul var. Şimdi çok iyimsere bağlamak istemiyorum. Çünkü buradan sonra biraz yatay negatif de gidebilir. Burada hızlı bir şekilde yükselebilir. Ama burada bir dokuz bin beş yüz seksen birler var. Şimdi bana genel olarak endeks olanlar bunlarla ilgili niye konuşmuyorsun diyorlar. Biliyorsunuz bu kanal veri odaklı. Yani haberlerin sizi manipüle etmesini engellemek amaçlı verilerde ne var onları çekiyorum. Bu yüzden bu tarz videoları çekmeye de devam ediyorum. Yoksa siyasi olarak hala, e, ortada belirsizlikler var. Sıkıntılı durumlar var. E, ve şu anda varlık fonunun alımlar yaptığını biliyoruz. Yabancının çıkmak istediğini ancak S P K'nın yayınladığı mevzuat gereğiyle de böyle açığa satışlar falan artık yapamadığını biliyoruz. Bunu kısa vadeli böyle bir durum olduğunu. Ben sizlerle şimdi yine genel olarak bu hafta güzel, bugün güzel oldu. Ee, benim tarama videomu algoritmik Arif'i yine bir çalıştırıp bir son durumumuza bakmak istiyorum. BIST yüzde önümüzde hangi hisseler bize potansiyel olarak geliyor diye. Hemen notlarımızı da alalım. Bakın liste açıklandı. Bir listemiz var yani buradan. E, şöyle ortalama puanları yukarıdan aşağıya doğru sıralayacak olursam birinci sırada Çimsa var. Çimsa'yı e, hatırlarsanız ben takaslarda bahsettiğim şirketlerden biriydi. Bakalım ona hemen Çimsa'ya. Çünkü e, hacimler tabii ki artmış olacak ama ortalama puanı ciddi yüksek olmuş. İkinci sırada Tur S G var. Ona da bakalım. Türkiye Sigorta. Üçüncü sırada da Kocaer var. Kocaer Çelik, ona da bakalım. Ee, bir de Ülker var önümüzde. Ülker'e de bakalım. Şekerbank var. Ee, Şekerbank'a da bakabiliriz. Evet, neden olmasın.
Bir de Arçelik'e bakabiliriz diye düşünüyorum. Koza kozalara bakmayabiliriz. Şimdi stop, anlık fiyat, hedef fiyat. Lütfen bunları notlarınızı alın. Tekrar bunu hatırlatmış olayım. Bunlar çünkü bugünün videosu, en azından trade videosu. Yani bizim birkaç tane stratejimiz var. Şimdi bir e, hype aldık, biraz yukarı doğru gidiyorken neler yapabiliriz diye gördüğünüz gibi burada bir trade'lik ama stop olacağımız anlık fiyatının bu olduğu, hedef fiyatının bu olduğu videoyu sizlerle bugün için paylaşıyorum. Ee, umuyorum yarın ve diğer günlerde bunu dikkate alarak stoplu çalışırsınız burada. Burada işlem yapmak isteyenler için. Katıldakilere ise e, biraz temkinli olalım diye söylemiştim. E, gözlemlemeye devam ediyorum. Takaslara bakmaya devam ediyorum. Potansiyel olabilecek hisselere bakmaya devam ediyorum. Sizlerle hafta sonu paylaştığım videoda öne çıkan hisseler arasında bakın şu anda taramada çıkanlar da var gördüğünüz kadarıyla. Bunları takip etmeye, buralardaki alım satımlara detaylı bir şekilde bakmaya e, devam ediyorum ve bir alım yaptığımda da size söyleyeceğim. Şu an hangi hissede olduğumu biliyor katıldakiler. Bir kısmı da benimle aynı hisseder ve bugün çok güzel kapattı hisse. Yani öyle bir dönüş gösterdi ki e, diğer hisselerden çok çok daha iyi gitti. Şimdi isterseniz hemen bugünün taramada çıkanlarına bakalım. Bir Çimsa ile başlayalım. Çimsa'da bakın burada fiyat olarak kırk altı yetmiş sekizlerden bahsetmişim daha öncesinde. E, bu kırk altı yetmiş sekizlerden yukarıda açmış, gördüğünüz gibi buradan tepki vermiş gibi gözüküyor. Yani bu bölgenin altına çok getirmek istemiyor olabilirler. Yani burayı talep alanı olarak görüp bakın buraya bir iğne atmış, bir dönüş yapmış. Ama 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 bu demek değildir ki buradan sonra böyle bir V yükselişe çıkacağız. Ee, yine dikkatli olmakta fayda var. Belki yarın şöyle göstereyim. Benim e, tespit ettiğim rakamlar çoğunlukla elli seksen beş. Bize kaç vermiş? E, elli bir on beşlerde çık. kırk dokuz elli sekize inerse de e, kapat bu dükkanı demiş. Git demiş. E, sakın dokunma demiş. E, bu verilere dikkat ederek bir Çimsa'ya bakabilirsiniz. TURSG'ye bakalım. Ve hepsi bir böyle e, çıkış verdikleri için bakın TURSG'de de mesela Cuma günü kapanışta bir alım gelmiş. Bugün de TURSG'de bakın yüzde beşin üzerinde e, kapatmış. Bu da bir potansiyel vermiş. TURSG'de de aslında böyle gelebileceği hedef fiyatlar on yedi elli ikiler gibi duruyor. Eğer bu böyle e, trende uyar bir böyle devam eder ise. Ama şu an bakın burada on altı elli altılarda bir e, direnç bölgesine takılmış. Ama bu tarz mumlar eğer trend güzel giderse buralara doğru gidebiliyor.
Zaten bize de hedef fiyatı on yedi elli sekizler vermiş. Yani benim verdiğim hedef fiyatına bayağı yakın bir hedef fiyatı vermiş. Tabii bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Bir de beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizler için her gün biliyorsunuz, e, incelemeler yapıp sizlerle, e, analizlerimi paylaşmaya devam ediyorum. E, bu benim için, kendim için yaptığım şeyleri sizler için de yapıyorum. Bazen ben de trade'ler yapıyorum bu pazartesi videolarında, böyle tarama videolarında. E, her zaman yapmıyorum. Bunu heyecan isteyen insanlar için, hani burada bir hype yakaladık, yani bir, e, trend yakaladık, buradan bir faydalanabilir miyiz diyenler için. Burada yine, e, burada gördüğünüz gibi bir direnç bölgesi on bir yetmiş birler gibi duruyor. Buraya bir gelmiş. Burayı biraz daha bir yarın da bir zorlayabilir. Bu da yüzde üç nokta on yedi gitmiş. Yine R S I başını yukarı vermiş. Ve, e, bu bölgede de bir satış gözüküyor aslında ama bu birazcık daha dikkatli olunsa güzel olur diyeyim Kocaer için. Ülker'e bakalım. Gıdaları seviyorum. Gıda hisselerini. Ülker'de de bakın Cuma günü Ülker'e de bir alım gelmişti. Bütün hisselere gelmiyor bu alımlar teknik anlamda. Bazı hisselere geliyor. Aslında Ülker'de böyle gördüğünüz gibi biraz diplerinde takılıyor gibi. Ama burada Ülker'i, Ülker yatırımcısı da var katıl üyelerim arasında. Burada bu geri çekilmenin sonrasında hemen gidecek diye bir şey yok. Bakın daha öncekilerde de geri çekilmiş ve günlerce böyle bir yatay bant, yani yatay pozitif gitmiş ama yine böyle bir şey olabilir diye dikkat edin derim. Burada da önünde ben, e, yüz yirmi dört nokta iki, e, direnç bölgesini görüyorum. İlk seferde bakın daha önce de bu bölgeleri test etmiş ama buralardan geri çekilmiş. E, buradaki mumun kapanışı beni çok mutlu etmedi. Belki yarın biraz daha yatay, sonraki günlerde de gidebilir. Yine de, e, dikkatli olmakta fayda var. Burada yaptığım yorumların hepsi teknik anlamda gördüğüm şeyler. E, bunun tekrar altını çizmek istiyorum ve yatırım tavsiyesi değildir diye hatırlatmak istiyorum. Şekerbank'a bakalım. Şekerbank bugün, e, yüzde beş yapmış. E, bankalardan mesela Yapı Kredi bugün, e, yatay pozitif kapattı. Akbank yatay pozitif. Garanti üç küsür kapatmış. E, yani bunlar arasında Şekerbank bayağı güzel kapatmış ama ben Şekerbank'ı burada mesela açıkçası bu grafiğe göre, e, trade etmeye cesaret edemezdim. Yine bir söylemiş olayım, dikkatli olun demiş olayım. Son kapanış mumu da çok hoşuma gitmedi. Mesela Arçelik'in kapanış mumu güzel. Daha güzel yani. Ve, e, burada yüz otuz dokuz nokta sekizlerin üzerinde kaldığı takdirde yarın da yüz kırk altı nokta üç veya bu haftada gitmek isteyebilir bu bölgelere. Ama bakın stoplu çalışmada bize verilen fiyat neydi? yüz kırk birlere düşerse sat, yüz kırk dörtlerde karını al çık diyordu. Yani benim verdiğim fiyatların biraz daha altı, işte yüz kırk dörtler, yani buradaki likiditeyi alırsa çık demiş burada da.
E, taramayı ben paylaşmış oldum sizlerle. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Yine videolarım e, elimden geldiğince özenle sizlere devam ediyor olacak. Katıl tarafında da e, biraz bekleyelim, biraz sabredelim. E, sizler için e, yeni içerikler oluşturmaya ve e, ben umut dolu e, videolar çekmek istiyorum burada. Çünkü bir yandan da takip ediyorum. E, biraz daha detaylı alımların sıklaştığını, yani bu varlık fonu dahi olsa belli seviyelere geldiğini gördüğüm anda bir e, paylaşımlarda bulunacağım. O yüzden arkadaşlarım sizlere o yüzden e, birkaç haftadır sakin kalalım, bekleyelim diyordum. Bu düşüşü bekledik. Şimdi bana yine sorular geliyor. Tamam bekledik, kenardayız. Para piyasası fonuna geçtik. Peki şimdi neyi alacağız diye. Ee, orada da biliyorsunuz birazcık inceleyip sık dokuduğum için size en potansiyel olan hisseyi bulacağım. Bugünkü güzel tepki beni de biraz heyecanlandırmış olabilir. Pazar günü biraz daha modum düşmüş olabilir. Farkındayım bunun da. Ee, umuyorum bu yükselişin devamı gelir. Bu bir toparlanma olarak, bir dönüş olarak e, karşımıza çıkar. Ama bundan emin olmadığım için şu an herhangi bir alım yapmıyorum. Katıl tarafındakilere tekrar söylemek isterim. Alım yaptığımda da zaten sizlere bilgi veriyor olacağım. Destekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.